Evet, herkese merhabalar. İstek ve beğenileriniz doğrultusunda ikinci sohbet ve sesli videomuz sizler için burada. Öncelikle destek olan herkes için çok teşekkür ediyorum. Hemen e, videonun başında da bir kez söyleyeyim. Videoyu beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Neredeyiz? İstanbul Otogar'dayız şu an. Tabii ki otogar modumuz ayrı mod. Video açıklamasında paylaşacağım. Türkiye modundayız. Türkiye haritasındayız. İstanbul'dan isterseniz şöyle Ankara'ya doğru yola çıkalım. Evet, şimdi isterseniz hemen çok kısa şöyle bir otobüsümüzün etrafında e, dolaşalım. Size çok kısa otobüsümüzü göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi aracımız şahıs aracı. E, genelde Kamilkoç şahıs araçlarının kullandığı daha az yer kaplayan logolu kaplamalarımız mevcut. Evet, arabamızda ufak tefek göze hoş gelen modifiyelerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi fosforlarımız, nikelajlarımız ve tabii ki Rockinger çeki demirimiz mevcut. Otogar modu deTbiT'e ait. Yine otogar modunun söylediğim gibi bir nokta otuz altı ve bir nokta otuz yedi için linkini video açıklamasına koyacağım. Ee, yine otobüs modunu bir nokta otuz yedi için video açıklamasında paylaşacağım. E, yapımcı isimleriyle beraber oradan da yapımcılarımıza tekrardan teşekkür etmiş olacağız. Şöylelikle hemen çok kısa içinde göstereyim size. iki artı bir Mercedes Tourismo aracımız. E, bu araçta diğer otobüs modlarından farklı olarak e, bu yanlarda görmüş olduğunuz döşeme ve perde renklerine, e, ayrıyeten koltuk döşeme renklerini ve yerdeki halının rengini kendiniz seçebiliyorsunuz. E, araç modifiye düzenleme bölümlerinden. E, lafı çok uzatmadan yola koyalım isterseniz. Arabamızı çalıştırıp navigasyondan işaretlemiş miydik? Şöyle navigasyondan da Ankara'yı işaretlersek o tarafa doğru bir yol alalım. Evet, sinyal sesimiz de hepimizin sevdiği Mercedes sinyal sesi. Şöyle bir otobüsümüzü çalıştıralım.
Evet, kapılarımızı kapatabiliriz. Evet, otogardan çıkışımızı yapalım. Ee, bu tarz sohbetli videolar hoşunuza giderse, e, daha az sıkılırsanız, normalde benim videolarım sessiz olduğu için biraz sıkıcı oluyordu, haklısınız. E, bu şekilde gelmesini istiyorsanız videoların, lütfen sizden tek isteğim videoyu beğenmeniz. E, eksiklerimizi, hatalarımızı yorum olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Böyle her videoda da bir sohbetimiz olsun. Ee, bir sonraki videonun sohbetini ve otobüs kaplamasını, yani hangi firmayla oynayacağımı siz belirleyebilirsiniz yorum yaparak. Şu an e, tabii ki otobüs ve yolcu sektörü e, bu korona salgını pandemisinden dolayı kötü durumda. Neden kötü durumda? Araçlar geçen e, seneki yaz aylarının, yani otobüs sezonunun durumuna göre daha boş gidiyorlar. E, ve daha az kontenjanla gidiyorlar. Şöyle size rötordar sesini de dinleteyim bu arada. Daha az gidiyorlar ve e, özellikle filosunda kendi öz mal, e, yani şirket araçları bulunan firmalar e, şirket araçlarına daha az çalıştırıyor bu sezon. Nasıl yani? Örnek veriyorum, Kamil Koç'un e, elinde üç yüz tane şirket arabası varsa şu an iki yüz tanesi çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü yolcu az, yolcu yok. E, yani otuz kişiden belki geçen sene çıkan otobüs bu sene on beş kişiden çıkıyor ve e, giderleri daha fazla. Çünkü üç ay herkes kontak kapattı. Herkesin ödemesi vardı. E, şirket firmaları, şirket araçları şu süreçte daha az çalışıyorlar. E, nasıl kazanıyorlar peki? Şahıs araçlarından aldıkları komisyonlarla. Yani örnek veriyorum, bu otobüs benim. Kamil Koç'ta ben kendi otobüsümü çalıştırıyorum. Kamilkoç benden e, onun firmasında aracımı çalıştırdığım için e, kazancımdan yüzde yirmi beş veya yüzde otuz veya yüzde on beş, işte firmanın kendi kuralları neyse ona göre e, komisyonunu kesiyor. Yani hiç araba çalıştırmadan komisyon kesmiş oluyor. Mazot almadan e, komisyonunu almış oluyor. Yani araba bir kişiyle de gitse, üç kişiyle de gitse, full de gitse e, kazanç üzerinden yüzde yirmi beş veya işte kendi belirlediği tutar neyse onu şahıs arabalarından kesiyor. E, şu an Ege bölgesini genellikle Artvinli e, bireyselciler, bireysel araçlar çalıştırıyor. Yine Akdeniz bölgesinde e, Antalya ve Isparta bireysel araçları çalışıyor. E, yine İç Anadolu'da Kayseri'de özellikle çoğunluk yine bireyselcilerin elinde. Tabii ki şirket araçları da ara sıralarda çalışıyor. Genelde şirket araçları e, yoğunlukta olurdu bu tarz firmalarda. Böyle bu videoda da buna değinmiş olduk. Işığımız yanına devam edelim. Yani e, her videoda bu şekilde kısa kısa sohbetler edebiliriz. Dediğim gibi tamamen sizin isteğinize kalmış. E, sorduğunuz sorulara kalmış. E, bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. E, yorumlarınıza göre bir şekilde devam ederiz. E, ne oldu diye sorarsanız tabii ki bu otogar modumuz farklı entegre edildiği için haritaya orada bir sanırım karışıklık oldu. Sorun yok. Buradan dönecekmişiz. Yani gördüğünüz gibi ana yola çıkmak için bayağı bir dolaşıyoruz ara yollardan. Şöyle ana yola çıkınca da ben size bir müzik açayım. Normalde yani müziklerden telif geliyor mu? Geliyor. Geliyor ama yani bu şekilde sizler daha iyi izliyorsunuz. Daha güzel oluyor yani otobüs yolculuğu müziksiz olmaz. Bunun için de sizden tekrardan ayrı bir beğeni istiyorum. Yani videoyu beğenirseniz. Çoğu zaman videolarıma telif geliyor ve hani reklam kazançları bana gelmiyor, öyle söyleyeyim. Buna rağmen sizlerin isteklerine göre videolar çekmeye devam ediyorum. Neyse, ana yolumuza giriyoruz arkadaşlar. Ben lafı çok fazla uzatmayayım. Eğer sohbetler uzun olsun diyorsanız, merak ettiğiniz şeyler varsa, anlatmamı istediğiniz şeyler anlat anlata diğer videolarda devam ederiz. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi ben size şöyle teybimizi açayım.